Ağustos ayı geldi çattı. Rakiplerim şimdiden sekizinci sınıf konularına başlamışlar. Peki ben ne yapacağım? Kursa mı gitsem? Ya da günde kaç soru çözmeliyim? Bütün bu soruların cevabını bana verebilecek biri var mı? Asla geç kalmadın. Ben Arda Şentürk, L G S derece öğrencisiyim ve iki yıldır bu kanalda ürettiğim sayısız içerikle milyonlarca izlenme aldım ve birçok öğrencinin L G S sınavında hayallerini gerçekleştirmelerine yardımcı oldum. Bu video karşına çıktığı için çok şanslısın. İşte sana Arda'nın L G S yaz tatilinde rakiplerinin önüne geçme rehberi. Giriş uzun tutmadan videomuza geçelim. Peki ben neden böyle bir rehber videosu hazırlama ihtiyacı hissettim? İstedim ki yaz tatilinden okullar açılana kadar ihtiyacın olan her şeyi en temelinden açıklayan bir kaynak videosu hazırlayayım. Ve senin de sevgili L G S tayfam ne zaman başın sıkışsa dönebileceğin rehber niteliğinde bir videon olsun. O yüzden şu anda karşındayım ve yaz tatilinde rakiplerini geçmek adına bildiğim bütün bilgileri bu videoda en temelden başlayarak sana anlatacağım. İleride bu video gibi daha fazla içerik çekmeyi planlıyorum. Kaçırmamak için videomu beğenip takipte kalmayı unutma. Başlangıçta bana en çok gelen soru olan L G S sürecinde nasıl ilerlenmeliyle başlamak istiyorum. Genel bir soru gibi gözükebilir ama hiç merak etme, ben bunu sana üç aşamada konu öğrenimi, soru çözümü ve analitik düşünmeyle birlikte güzel bir şekilde anlatacağım. L G S yılımda ben bir konuyu her zaman tek seferde anlardım ve çevremdeki insanlar nasıl bir günde koskoca konuyu bitirdin ki derlerdi bana. Bunu yaparken de sırrım şuydu. İlk önce bilgisayarımı açıp sadece videoyu izliyordum. Bunu yaparken başka hiçbir şeyle odaklanmıyordum, müzik dinlemiyordum, hatta not bile çıkarmıyordum. Sadece o videoyu izleyip aklımdan geldiği kadar hatırlamaya çalışıyordum. Ardındansa bu sefer kalem kağıt alıp videoyu baştan sona tekrardan izliyordum. Bu sefer gördüğüm şeylere olabildiğince not almaya ve çok detaylı bir not çıkarmaya çalışıyordum. Daha sonrasında ise internete ya da elimdeki kaynaklardan konu özetini bulup bu sefer profesyoneller tarafından hazırlanmış yazılı bir kaynağı okuyordum ve kendi çıkardığım notlarla bu kaynağı karşılaştırıyordum. Gözden kaçırdığım şeyleri daha iyi bir şekilde özümsüyordum. Konu öğrenimi kısmında önümdeki bilgiler içime sinene kadar bu döngüyü olabildiğince tekrar ediyordum. Ardından da ikinci aşama yani soru çözümüne geçiyordum. İlk başta konu kazanım testleriyle başlayıp öğrendiğim bilgiyi soruda verimli bir şekilde kullanabildiğimden emin olana kadar onları çözüyordum. Ardından da beceri temelli sorulara geçip ilk başta o soru tarzını anlayamasam bile video çözümlerini tekrar tekrar izleyip olabildiğince anlamaya çalışıyordum. Test çözümü bittiği zaman biraz mola verip masanın başından kalkabiliriz. Ancak asla ve asla çözdüğümüz soruları bir kenara atmıyoruz. Dönüp deneme analizimizi güzel bir şekilde yapıyoruz. Peki deneme analizi basitleştirilmiş bir şekilde nasıl yapılır? Yanlış yapılan sorularda nereden yanlış yapıldığı iyice anlaşıldıktan sonra bu yanlış yapılan kısım daha sonra geri dönmek üzere bir deftere not edilir. Aynı zamanda her boş bıraktığım soru için ilk başta sakin bir kafayla kendim denerdim. Bu soruyu acaba neden yapamadım diye. Halen daha anlamadıysam video çözümünü açıp doğru cevaba oradan bakardım.
Peki size çalıştığınız derste mükemmele ulaşmak için takip etmeniz gereken konu öğrenimi, kazanım testi ve beceri temelli üçlüsünü aynı yerde buluşturan, aynı zamanda video çözümlü bir kitap önersem? Dilerseniz kutu açılımını beraber yapalım. Ben K R Akademi'nin bütün kitaplarını inceleme fırsatı buldum ve özellikle yediden sekize geçerken işine yarayabilecek sağlam bir kamp kitabı arıyorsan ilk çeyrek poster notları ve soru fasiküllerine kesinlikle bakmanı tavsiye ederim. İçerisinde tüm dersler için soru fasikülleri var. Bunları da bitirdiğin zaman çözebileceğin kaliteli bir deneme seti de çıkıyor. Tüm fasiküller etkinlikler ve konu özetiyle başlayıp öğrenimini iyice pekiştirmeni sağlıyor. Ardından da bahsettiğim sırada birinci sayfada konu kavrama soruları, ikinci sayfada ise beceri temelli yeni nesil sorularla karşımıza çıkıyor. İki farklı soru tarzını peş peşe gördüğünüz zaman eminim ki eksik bırakmadan hızlıca ilerleyeceksiniz. Tüm fasikülleri bitirdiğimizde de beceri temelli kaliteli sorulardan oluşan bu deneme setini çözüyoruz ve birinci ara tatile kadar olan bütün konuları yaz tatilinde halletmiş oluyoruz. Ben bu kitaba bayıldım. Videom bittiği gibi de çok sevdiğim L G S tayfa bir arkadaşım var. Ona hediye edeceğim. Yaz tatilinde çözsün, rakiplerine fark atsın diye siz de çözmeyi unutmayın. K R Akademi yayınlarına bu güzel kitabı sizlerle buluşturmama vesile olduğu için teşekkür ederim. Haydi üçüncü kademe olan analitik düşünmeyle devam edelim. Analitik düşünme ne demektir biliyor musunuz? Parçalayarak yönetmek demektir. Çünkü bir soru karşınıza çıktığı zaman genelde gözünüz korkar. Abi sorunun paragrafı çok uzun, ben nasıl yapacağım ki acaba dersiniz. Bu kaygılarımızı bir kenara bırakıp ilk başta soru kökünü okuyacağız ve düşüneceğiz ki acaba bu soru benden ne istiyor? Ardından da o gördüğümüz upuzun paragrafı bir kere üstünkörü bir şekilde okuyacağız. Ve soru köküyle paragrafın ilişkili olduğunu düşündüğümüz bazı kısımların altını çizeceğiz. Unutmayın, bazı kısımların sakın gidip de bütün paragrafın altını çizip sayfanızı kömüre çevirmeyin. Sorunun bizden ne istediğini güzel bir şekilde anladığımızda ise paragrafı bu sefer baştan sona dikkatli bir şekilde okuyoruz ve şıklardaki öncüllerle karşılaştırıp bize on doğru gelen şıkkı işaretliyoruz. Bu şekilde yorulmadan bütünü parçalara bölerek yönetmiş oldun. Hadi sen de bu videodan sonra yorulmadan test kitabından bir soru aç ve onu sana bu öğrettiğim yeni taktikle çözmeyi dene. Bu taktiğimi ne kadar verimli buldun? Lütfen yorumlardan bizimle paylaş. Gelelim benim rutinime. Ben yaz tatilinde neler yaptım? Bir derece öğrencisi olarak benim iki tane kesinlikle yapmam gereken şey vardı. Bunlardan bir tanesi her sabah kalktığımda minimum otuz soru paragraf çözmek. Ardındansa matematikte kazanım testlerini çözdükten sonra beceri temelli zor sorular çözmekti. Bunu da otuz tane yapıyordum. Yani benim sabahleyin yaptığım tek şey otuz soru paragraf, otuz tane de beceri temelli matematik sorusu çözmekti.
Bunun dışında da yaz tatili boyunca vakit buldukça kullandığım kitaplardan sorular çözüyordum. Bu şekilde ilerliyordum ancak dediğim gibi ilk önceliğim paragraf soru çözüp okuduğunu anlamamı geliştirmekte, ardından da matematiğe yoğunlaşmakta. Çünkü biliyordum ki birçok öğrenci gibi benim de matematiği anlamam uzun bir süreçten geçecekti. Ama sonunda hallettim, merak etmeyin. Hatta sayısalı fulledim. Aklınıza şu da belki takılmış olabilir. Peki neden hep zor soru çözdün? Çünkü benim felsefem şuydu. Zora alışan öğrenci kolayı da zaten yapabilir. Ve L G S'den görüyoruz ki sınav zor olsa bile yine bazı puan kademelerinde yığılmalar gerçekleşiyor. Bu yüzden L G S sınavının kolaylaşacağını asla düşünmüyorum. Hatta bence yıldan yıla gittikçe zorlaşmaya devam edecek ki yığılma olmasın. Bu videodan aklında ne kaldı? Lütfen yorumlardan bizimle paylaş ve aklına takılan her şeyi, bazen de sınav kaygılarını bana Instagram'dan veya YouTube üzerinden her zaman yazabilirsin. Seve seve cevaplarım. Videomu beğenip takipte kalmayı unutma. Aynı zamanda kanalımda işine yarayabilecek birçok bu tarz videoda bulabilirsin. Bir sonraki videoya kadar takipte kal. Hoşça kal.